Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kendimi tanıtmakla başlamak istiyorum. Ben avukat Melike Akal, Silivri'de yaşıyorum ve Silivri'de avukatlık yapıyorum. Aslında bu YouTube kanalında avukatlık kimliğimden ziyade sizler gibi, hatta hesabı olan birçok insan gibi kendi yaşantımdan kesitler paylaşarak sizlere ulaşma niyetindeyim. Çünkü bu benim uzun zamandır düşündüğüm, hayalini kurduğum ve planladığım bir şeydi. Ama işlerin yoğunluğu nedeniyle aksamalar meydana geldi ve daha yeni icraatı koyabildim. E, bu videolarda çeşitli konular olacak. Yani öncelikle sadece avukatlık kimliğimden ziyade dediğim gibi yaşantım ön planda olacak ama sizin sormak istediğiniz doğru bilinen yanlışları gerçeğe ulaştırma ya da hukuki problemleri çözmeye yönelik, kafanızda oluşan soruları cevaplamaya yönelik de birçok videolar olacak. Aslında e, bugünkü konumuz da çoğu insanın aklında olan problemlere ilişkin. Yani bir apartman dairesinde yaşıyorsak ve hiç tanımadığımız ancak aynı yaşantı nedeniyle zorunlu beraberlik kurduğumuz insanlarla bir takım problemlerimiz varsa aslında doğru videodasınız. Bugün sizlerle kat mülkiyeti kanunun yirmi beşinci maddesinden bahsedeceğim. Peki bu madde ne? Bu madde bize diyor ki kat mülkiyetine tabi taşınmazlarda mülkiyet hakkı sahibi olan kat sakini. Peki mülkiyet hakkı nedir? Mülkiyet hakkı çok geniş bir hak. Yani bu kalemi satın almanız gibi, bu bilgisayara sahip olmanız gibi size ait olan bir şey. Kullanma, yararlanma ve tasarrufta bulunma hakkınızın olduğu bir kavramdır mülkiyet hakkı. Burada mülkiyet hakkı sahibi olan taşınmazdaki bir kat sakinin taşınmazını devralmak isteyebilirsiniz. Neden? Bu kişi <clears throat> kendine düşen görev ve sorumlulukları yerine getirmiyordur. Örnek veriyorum, aidat borcunu ödemiyordur. Ee, sizlerin <clears throat> ciddi derecede huzur ve sükununuzu bozacak hareketlerde bulunuyordur. Bu ne gibi? Gece geç saatlerde çok sesli müzik dinlenmesi gibi, evde parti yapılması gibi. Hatta <clears throat> bir Yargıtay kararında diyor ki bir kat sakininin bebeğinin çok küçük olması ve devamlı ağlıyor olması bile aslında bu kanundaki konuya eşdeğer diyor. Yani sen sırf bir kat sakini bebeği devamlı ağladığı için eğer senin huzur ve sükunun bozuluyorsa yirmi beşinci maddeye göre evet dava açabilirsin diyor. Ama kat mülkiyetine tabi bu taşınmazdaki dava açmadan önce yapılması gereken ön şart var. E bu ön şart nedir? Bir kere her sitede, her apartmanlarda kat malikleri kurulu toplantısı olur. Bu toplantıda bu devir istemini konuşursun ve tüm kat malikleri bir karara, ortak bir karara varırsın. Ancak bu toplantının da usulüne uygun bir toplantı olması gerekiyor. Yani burada iki tane bir mesele var. Bir, tüm kat maliklerine Bir davet yapılması gerekiyor. Diyeceksin ki şu gün, şu saatte, şurada toplantı yapılacaktır. Ancak bunu demek yeterli değil. Toplantı gündeminin ne olduğunu da belirtmen gerekiyor. Yani bu toplantı gündeminde eğer sen e, devir istem konusunun yer aldığını belirtmemişsen, her ne kadar kat malikleri toplantısı yapılsa da bu usulüne uygun yapılmadığı için yasal olmayacak ve bu buna dayanak olarak da dava yoluna gidemeyeceksin. Bir kere şunu anladık. Benim dava yoluna gidebilmem için kat malik kurulu toplantısının yapılması ve bu konuda karara bağlanması gerekiyor. Peki bu toplantı nasıl yapılıyor? Bir kere hem arsa payı çoğunluğu, yani atıyorum bir kat malikinin üç tane taşınmazı vardır. Buna göre hem de sayı çoğunluğuyla. Peki diyelim ki kat malikleri kurulu toplantısı toplanıldı. Tüm kat malikleri geldi. Ama kat maliklerinden bir kısmı ben bu davayı açmak istemiyorum ya da bu davaya katılmak istemiyorum dedi. E peki davayı açmak isteyenler bu sebeple açamayacak mı? Hayır, böyle bir durum yok. Bakın, tek bir kat maliki bile bu sebeple eğer usulüne uygun bir toplantı yapılmışsa buna dayanak olarak tek bir kat maliki bile davayı açabilir. Ee, burada önemli olan bağımsız bölümün, yani devralmak istediğimiz, satın almak istediğimiz bağımsız bölümün devir bedeli de önemli. Şimdi biz kat sakiniyiz diye e, daha düşük bir bedeli alma gibi bir durum yok. Burada mahkeme eğer davayı kabul edecekse hükmü verdiği tarihe en yakın tarihte o bağımsız bölümün bedeli neyse yine devir bedeli de <clears throat> bu şekilde olacaktır. Ama mahkeme diyor ki sen diyor davayı açtıysan ve bu bağımsız bölümü satın almak istediysen üçer aylık bir vadeli hesabı bu devir bedelini yatırmak durumundasın. Makbuzunu da mahkemeye ibraz etmek zorundasın diyor. Önce sen devir bedelini yatırıyorsun bankaya üçer aylık vadeli hesaba. Daha sonrasında da bu makbuzu mahkemeye sunduğunda mahkeme artık senin davanı kabul veriyorsa davayı açan maliklerin arsa payı oranlarına göre, bakın bu önemli. Yani bir malikin bir e, taşınmazı varsa ona göre, diğer malikin üç taşınmazı varsa ona göre, yani arsa payı oranı ne ise e, bu bağımsız bölümün devri de bu şekilde gerçekleşiyor. Peki ben bu davayı açmak istiyorum ama görevli ve yetkili mahkeme nedir bilmiyorum. Görevli mahkeme sulh hukuk mahkemesidir. Yetkili mahkeme ise ana taşınmazın, yani benim satın almak istediğim taşınmazın bulunduğu yer. Atıyorum taşınmaz Silivri'de. Silivri'de ise Silivri'deki sulh hukuk mahkemesinde bu davayı açmış olmanız gerekiyor.
Ancak dediğim gibi yani çok kapsamlı, çok detaylı ön şartlar var. Ön şartı sağlamadan zaten dava açamıyorsun. Usulden red e, konuları var. Ama e, çok fazla duyduğumuz ve çok fazla problem yaşandığını bildiğimiz bir konu hakkında bu şekilde video çekmek istedim. Dediğim gibi eğer e, birçok insanla bir, bir arada yaşıyoruz ve kimin ne olduğunu bilmiyoruz, bizi ciddi derecede rahatsız edebilir ama şöyle bir durum var. Senin bu davayı açman direkt davanın kabul edileceği anlamına gelmiyor. Mahkemenin bir takdir yetkisi olduğu için gerçekten senin huzur ve sükununu bozmanın ciddi derecede ve çekilmez bir halde olması gerekiyor. Yani sen herkes gibi e, sabah erken işe gidiyorsun, erken yatmak istiyorsun ama diğer komşuların her gün evine parti verip yüksek sesle müzik dinleyip ya da bebek dahi çok fazla ağladığında, bakın Yargıtay kararlı, kararlarıyla da sabit bu. Bu şekilde e, dava yoluna gidilebiliyor. Dediğim gibi bugünkü konumuz bu şekilde. Eğer sormak istediğiniz e, başka bir konu olursa, şu konuyla da alakalı bir video çek, şu konuyu da öğrenmek istiyorum dediğiniz olursa her zaman buradayım. Kendinize çok iyi bakın. Umarım başka videolarda görüşmek dileğiyle. Sizi seviyorum.